Normalde bir tarım ülkesi olan Türkiye'de gıda fiyatları sürekli olarak artıyor. Herkes TOGG konuşuyor ama mesele TOGG değil, mesele gerçekten soğan. Ve Sayın Kılıçdaroğlu ya da muhalefetin temsilcileri ya da ekonomik uzmanlar, analistler ellerine bir soğanı alıp ekrana çıkıp soğan fiyatı 30 oldu bu nedir diye sorduklarında benim anladığım kadarıyla AK Partilerin ciddi şekilde siniri bozuluyor. Ve onun için de herkese sataşmaya başlıyorlar. Yani TOGG meselesi bir yana bu soğan konusu ciddi şekilde sinirleri bozmuş durumda. Hatta AK Parti'de bir soğan çatlağı yaşanıyor. Haberiniz var mı? Ekranda gördüğünüz beyefendi siyasi uzman Abdurrahman Uzun. Beni çok sever, ben de kendisini çok severim. Kalplerimiz karşılıklı. Abdurrahman Bey bu abuk sabuk videolarını çekmeye devam ediyor. Geçmişte ne demişti? Öyle bir doğalgaz bulduk ki bütün vanaları aç, camları, pencereleri aç. Bundan sonra işte dünyaya Türkiye hükmedecek. Doğalgazın ağ babası biz olduk, patronu biz olduk falan. Yani inanılmaz bir video çekmişti. Milyonlar izlendi. Benim videolarım 10 bin, 20 bin, 30 bin falan izlenirken biz burada bu kanalı ayakta tutacağız diye canhıraş 7/24 çalışırken bu kardeşimizin bu abuk sabuk videoları milyonlarca izleniyor. Bu yalan dolan videolardan kendisi inanılmaz gelirler kazanmaya devam ettiği gibi bir de böyle ortalıkta hani siyasi uzman falan diye itibar görüyor biliyorsunuz. Çok son çektiği videosunda ne oldu peki bu doğalgaz işi? Ne olacak? Yani akıl almaz, inanılmaz faturalara geldik. 2 katı, 3 katı, 4 katı, 5 katı faturalar ödemeye başladınız doğalgazda. Daha bunlar iyi günleriniz diyeyim ben size. Neden? Çünkü BOTAŞ'ın kredileri gerçekleşti ve Rusya'ya yönelik ödemelerimiz ertelendi. Yani Rusya ile dostum Putin arkadaşlığımız olmasa, anlaşması olmasa Sayın Erdoğan'ın doğalgazla siz daha oho neler görecektiniz neler. Ve büyük ihtimalle o günlerde gelecek ne yazık ki. Şimdi Karadeniz'de doğalgaz bulundu. 21'inde Sayın Cumhurbaşkanı gidecek. Biliyorsunuz bugün iletim hatlarına verildi o doğalgaz. Bir de onun açılışını yapacak. Sonuç soğan 30 TL. Soğana devam yani. Sonuç soğan 30 TL. Şimdi bu Abdurrahman Uzun kardeşimiz soğanla ilgili yeni bir video çekmiş. Videosunda Ticaret Bakanı'na çatıyor, Mehmet Muş'a. Ve bayağı ağır ifadeler kullanıyor bu arada. Yani bildiğin ayar veriyor. Yani öyle böyle değil. Çok ciddi bir hakikaten çatlak bu. Yani şöyle diyor açıkçası. Diyor ki sen diyor orada diyor bütün bunlar olup biterken soğan almış başını giderken neden hiçbir şey yapmıyorsun? Yani neredeyse şey demeye getiriyor. Yani neden bu soğanla ilgili senin bakanlığında, sizin bakanlığınızda hiçbir şey olmuyor? Soğan operasyonu dedi ya. Bak şöyle. Veremiyorum. Niye? Çünkü telif yiyorum. Bir de böyle bir insandan telif yersem kahrımdan ölürüm. Bu Ticaret Bakanı nerede? Bu Ticaret Bakanlığı'nın elemanları nerede? Bu kadar mı çapsızlık olur? Bakın Abdurrahman Uzun kendisinin çapı ortadayken bakana diyor ki bu kadar mı çapsızlık olur? Şimdi ben şunu çok merak ediyorum. Ben mesela Mehmet Muş'a böyle bir video çeksem, Mesela ben desem ki bu kadar mı çapsızlık olur? Neredesiniz oğlum? Ne biçim bakanlıksınız siz? Bilmem ne, soğan kaç lira oldu? Senin haberin var mı? Al bak bu soğan 30 lira falan. Ne yapıyorsunuz siz? Cumhurbaşkanına öyle mi böyle mi? O falan böyle bir yükselsen, böyle bir video çeksen, bir bakana bu kelimeleri kullansam ihtimaller şunlar yani. Ya acayip bir linç yerim troller üzerinden. Ya yine böyle bütün sosyal medya hesapları üzerinden taciz, tecavüz, hakaret Allah ne verdiyse. Ya zaten kendimi aynı gece gözaltında bulurum, ifadeye çekilirim. Ya direkt Silivri'ye alınırım falan, yani ihtimaller bunlar. Ha, nasıl oluyor da Abdurrahman Uzun yani hangi neye, hangi bilgisine, neyine, ne ya bak en güzelini Begüm yazmış. Aynen direkt ters kelepçe yani. Hani nasıl oluyor böyle bir şey yapabiliyor? Ben hakikaten aynen apar topar gözaltı sabah 5'te. Aynen ayvayı yerdim yani, soğanı falan değil. Sırtı sağlam da nereden ben onu anlamıyorum. Bak kelimelerini tekrar okuyorum. Bu Ticaret Bakanı nerede? Bu Ticaret Bakanlığı'nın elemanları nerede? Ticaret Bakanlığı elemanları soğan takipçiliği yapacak benim anladığım kadarıyla. Bu kadar mı çapsızlık olur? Şu anda bu ülkenin Ticaret Bakanı yollara düşecek. İHA'larla, SİHA'larla, ayağında çizmeler, üstünde montu, gözlüğünü takacak, gerekirse dedektif gibi ortalıkta gezecek. Ay inanmıyorum, bunu da mı demiş? Ya düşünebiliyor musunuz? Bu ekrandaki beyefendi, bu sağdaki Mehmet Muş, Sayın Uzun'a, Abdurrahman Uzun'a kalsa soğan 30 lira oldu diye güneş gözlüğünü takacakmış dedektif gibi. Bunlar çok film mi seyrediyorlar, çok video game falan mı oynadılar çocukken? Yani ben hakikaten anlamıyorum yani nasıl bir kafadır bu? Ondan sonra efendim İHA'larla, SİHA'larla dolaşacakmış böyle. Soğan takibi yapacakmış. Bu soğan operasyonunu kim yapıyorsa onları yakalayacak. Soğan operasyonu. Vay arkadaş ya. Yani bu ülkede doları patlatan, enflasyonu bu hale getiren, faiz kararlarını veren, dünyada eşi benzeri olmayan bir ekonomi teorisini 81 milyonun üzerinde kobay gibi deneyen bu iktidarın, bu hükümetin ekonomi yöneticilerinin hiçbir suçu günahı yok. Birileri soğan operasyonu çekiyor bu ülkeye benim anladığım kadarıyla. Kimsiniz oğlum siz soğan operasyoncuları? Bir çıkın ortaya. Ne soğan operasyonu arkadaşlar, ne diyorsunuz siz? Bu ülkede ticaret üzerinden senin hükümetine, senin cumhurbaşkanına operasyon çekiliyor. Sen neredesin? Aa, tweet üzerinden bir şeyler yazıyor bize. Oldun Jeremy Rifkin. Aa, neler demiş Mehmet Muş'a. Uzaktan online bağlanıyor bize. Abi insene, bir tane soğanı çöpe atan adamın tarlasına devlet olarak el koysana. Abi çöksene mevzuya. Muazzam analizler. Ben tabii bu şahane analizleri hani üniversite diplomam olmasına rağmen yapamadığım için tabii Abdurrahman Uzun kardeşim kadar itibar görmüyorum. Onun kadar izlenmiyorum. Onun kadar abonem yok. Onun kadar da böyle ortalıklarda böyle bir özgüvenle ne ironisi ya, bayağı aynısıyla söylemiş bunu.
Soğan operasyonu varmış Hayrullah'cığım bizim ülkemizde. Operasyon çekiliyormuş Cumhurbaşkanı'na. O yüzden soğan 30 TL olmuş. Anladın?